Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Selahattin işte. Bugün arkadaşlar ördeklerimiz part 1 4 galiba, 4 çekiyoruz. Arkadaşlar ördekleri bayağı bir değişti şimdi. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? İlk videoda bir ördeğimiz vardı. İlk parttaki ördek arkadaşlar. En öndeki duran gördünüz mü? O. Arkadaşlar yumurta. En öndeki duran siyah. Arkasında duran o. Şu küçük olan da. Arkadaşlar bugün ördekler part bayağı bir yaptığımız önemli şeyleri göstereceğim. Arkadaşlar birincisi ördeklere havuz yaptık en önemlisinden. Şu an kirli görünüyor arkadaşlar. Çünkü içine bir şeyler gitmiş. Ördeklere yer yaptık arkadaşlar. Burası şu an biraz temiz, pis. Arkadaşlar bakın burası bahçeleri, burası kümesleri. Yani bayağı bir değiştirdik. Havuzda yüzdüler, temizlendiler. Yukarıdaki yerlerinden geçtik. Arkadaşlar teker teker göstereceğim yerlerini. Yani acele etmeyelim. Bakın. Bakın arkadaşlar. Hepsinin adını söyleyeyim. Biliyorsunuzdur belki. Yaramaz, uslu, <laughs> yumurta. Bunu zaten biliyorsunuz. Zoom yaptım da adını söyleyeyim. Bu. Arkadaşlar hepsi büyüyor. Ve arkadaşlar ben böyle bakıyorum. Arkadaşlar şu küçük olan kız bir. Diğerleri erkek galiba. Arkadaşların hepsi hepsinin türü bir ayrı ayrı. Bahçede de gidip bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar teker teker ilk her yerini göstereceğim. Şimdi ördekleri yerine kattım. Daha yukarı kata çıkacağız. Bahçede. Yani şimdi onlar biz aşağıdaki kedi götürebilir. Yani götüremez ama küçücük yani ya uslu olanı götürür. Arkadaşlar şimdi ilk yerleri hatırlayanlar bilir, bu buradaki salonu göstereyim. İlk yerleri arkadaşlar buradaydı tahta. İkinci yerler arkadaşlar bok götürüyor. Gördüğünüz üzere bok götürüyor yani. Bakın böyle. Üçüncü. Arkadaşlar ve üçüncü yerler. Arkadaşlar şimdilik bu kulübede duracaklar. Yani kedi kaçırma ihtimali var. Bu kulübenin kapısını açtığımızda açık duracak. Büyüdüklerinde kedi götüremeyecek hale gelecek. Açık duracak arkadaşlar. Yaylanacaklar, yaylanacaklar bu alanda. Şimdi sadece burada duracaklar. Arkadaşlar yeni bir ördek alacağım inşallah. Büyük ama bu ördek. Büyük ördek yetişkin ördek olacak. Bunlar da abi sayılır aslında. Yani böyle burasında gezinecekler. Gece olunca buraya kalacak. Yani şimdi teker teker ördekleri göstereceğim ben size.
Tanıtayım bütün teker teker bütün ördekleri ben. Bize şu kümes. Şöyle birincisini alalım bir. Bu yumurta. Klasikten başlıyoruz. Bizim ilk ördek olan yumurta. Tertemiz kaldı arkadaşlar. Havuza soktum. Bakın bakın kaçacağım dolaşıyor. Kaçma lan. Gördüğünüz bu erkek. Doğa var ya. İlk ördeğimizi hatırlayanlar bilir. İlk videoya bakabilirsiniz. Part 1 yazıyor. Ördeğimiz var. Üçüncü ördeğimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel. Güzel temiz bir ördeğimiz var. Yani göstermiyorum arkadaşlar. Yani bu bağırıyor arkadaşlar. Eziyet etmek istemiyorum anaya. Bu arkadaşlar dişi. Tek dişi olan. Yani yumurtlaması için geleceğin örneği deseniz yani umudu. Yumurtlaması için arkadaşlar. Ya bir daha eğlence için. Buradaki son olan ördeği alıyorum. Arkadaşlar bu son ördek erkek olan diğerlerine göre hepsi bir ayrı türlü arkadaşlar. Hepsinin türü bir ayrı. Bu en yaramaz olan. Bunun adı yaramaz. Bak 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 nasıl debeleniyor. Bir yaramaz arkadaşlar. Bu köy ördeği. Yanlış bilmiyorsam boynu daha uzun diğerlerine. Bakın bakın. Tamam arkadaşlar ben koyuyorum bunu. Bakın bakın yaramazlara bakın. Hemen bok ettiler arkadaşlar. Nasıl ne diyorsunuz ya? Yani yerleri burası. Kafamda düşmesin şöyle bayağı. Gördüğünüz gibi yani saman koydum sıcak olur diye. Kapılar var, kapıları da dandirik. Burada kuluçka şeyleri vardı, aldım. Yemekleri var işte. Saçma sapan bir şeyler yaptık. Arkası gördüğünüz gibi şey. Buradan kedi girmesini yapmıştık arkadaşlar. Çok saçma oldu. Çok tatlılar hepsi. Arkadaşlar yani bu videolukta bu kadar olsun diyeceğim. Biraz daha bir şeyler gösterebilirsem göstereyim. Arkadaşlar muhabbet videosu diyeceğim. Çektim bayağı bu videoda gelmiyor. Sebebi ne? <coughs> Sebebi arkadaşlar. Attım attım atamadım. Yedekte bir video vardı atacağım. Muhabbet kuşu videosu arkadaşlar benim Berat. Onu atacaktım atamadım. <coughs> Abi şu öksürüm arkadaşlar koymamışız. Alttan alttan atamadım arkadaşlar. O yüzden yani bu videoyu atamamıştım. Bayağıdır video atmıyorum. Adamı atamadım. Bakın şu Allah'ım. Video atamadım. Bilmiyorum bir yerden ses çıkıyor. Susturup duruyorum. Kedi gelmiş şuraya. Şimdi döveceğim. Arkadaşlar.
Yer yok arkadaşlar. Ben sessiz konuşacağım şimdi. Yani ördekler videosu. Hadi video atamıyorum. Muhabbet kuşu videosu açacağım. Biraz da uzun olacağını düşünmüştüm videonun ama zaman çok hızlı geçmiyor. Uzunluk arkadaşlar bizim köylüyüz yani. Yapacak bir şey yok. Burası yani bizim şey. Ya neyse işte boşver. Burası işte şuradan kapı yapmayı düşünebilirim. Aşağı parmağım buraya gelmiş. Ördekleri tek tek tanıştıralım. Yeni videolar gelir. Yeni videosu gelir. Ödül soruları olsun arkadaşlar. 6,5 dakikalık, hatta 40 7 dakikada bitirelim arkadaşlar. 7 dakikada bitirelim. Arkadaşlar böyle böyle. Hokkabaz videosu gelsin mi arkadaşlar? Yorumlara yazın veya kedi videosu gelsin mi? Aklımda bir kedi var çıkacak. Kedi videosu gelsin, yorumlara yazarsınız. Yani Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar demeyeceğim. Kardeşler diyeyim ben. Hepinize bay bay. Bay bay.